Merhaba, Otodeposu kurucusu Uğur Öztürk ben. Bugün Fiat Egea makyajlı kasa sis far takımını tanıtacağız sizlerle. Sis far kapağından başlayalım. Sis far kapağı böyle nikelajlı. Kromludur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani sis farımız gördüğünüz gibi ampulüyle beraber, ampulü Osram orijinal Alman malıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, isterseniz takma kısmını da gösterelim. Takılı bir şekilde bırakabiliriz isterseniz. Sağ sol değişiyor. İsterseniz makyajsız kasa Egea araçlarınızla makyajlı kasaya çevirebilirsiniz. Ürünlerimiz adınıza faturalıdır. Aynı gün stokta kargo yapılmaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.